Hanımlar beyler, günün üçüncü yarışmacısıyla beraber Sinem Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Neler yapıyorsunuz?
Örgü ipleri satıyorum.
Ha, o gerçek.
Evet, sosyal medya üzerinden canlı yayın açıyorum.
Ve örgü ipleri satıyor.
Hanımlar geliyorlar yayına.
Evet.
Beğendikleri ipin kodunu söylüyorlar. Biz de onlara o ipi ayırıp sonra kargoluyoruz.
Evet. Çok güzel. Sinem Hanım geldiği gibi İbrahim Bey yün sattı demek ki.
<laughs>
Öyle mi oldu olaylar?
Ben size örülmüş halini getireyim. <laughs>
<laughs> Dediniz hatta.
Ya İbrahim Bey'e evet ip hediye göndermek istiyorum. Kargo adresini de istedim zaten.
Aynen.
Sizi de geçen yarışmalardan birinde haroşa sorulmuştu.
Evet.
Annem örgü örmeyi seviyor dediniz. Çok isterim annenize de seveceği örgü iplerinden, şişlerden göndermeyi.
Evet. Aa, ne tatlısınız. Çok, çok zarifsiniz. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Peki bu iş dışında ne yapıyorsunuz?
Bu iş dışında yani gezmeyi çok seviyorum. Çok tatlı bir kızım var 19 yaşında.
Çok güzel.
Sizi çok seviyor.
Evet.
Çok büyük hayranınız Doğa.
Adı ne? <laughs> Evet.
<laughs>
Ben de kesin tanısam çok severim Doğa'yı. Evet.
Sizi çok seviyor ve ben bu kadar erken çağrılabileceğimi düşünmedim. 1-1,5 ayı bulur diye düşündüm. Başvuru yaptım.
Evet.
Üniversite sınavına hazırlanıyor.
Evet.
Sınavdan sonra onunla birlikte geliriz diye düşündüm. Ben erken çağrılınca cesaret edip ona söyleyemedim.
Çok iyi.
Gizli gizli geldim yani şu an haberi yok.
Canınızı okuyacağını düşünüyorum.
Evet, yüksek ihtimalle canıma okuyacak.
Evet, olaylar karışacak.
Yani ben gelmesini çok isterdim ama çok disiplinli bir çocuk.
Hı.
Temposunu bölmez, gelmez. Aklı kalacaktı. Ben de söylemedim.
Çok iyi. Bu bahane sizi rahatlattıysa benim için de bir problem değil <laughs> Sinem Hanım.
<laughs> Yani inşallah. Anneciğim çok güzel bir yaz tatili affettireceğim sana kendimi.
Peki.
<laughs> Yalnız geldim.
Yalnız mı geldiniz? Selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Tabii ki öncelikle Doğuşkocuğuma.
Buyurun.
Yayınlandığında da doğum günü.
Evet.
19 yaşında olacak. Doğum gününü kutluyorum. Onu çok seviyorum. Bir de örgü örmeyi ve ipi seven bir WhatsApp grubumuz var.
Evet. Adı ne grubun?
Gıybet. <laughs>
<laughs> Amacına çok uygun bir isim.
Grubun adı Gıybet. Yani örgülerimizi paylaşıyoruz ama tabii ki arada gıybet de yapıyoruz. O kadar kadının olduğu yerde gıybet olmasaydı olmazdı diye düşünüyorum.
Tahmin ederim. Yani onun cinsiyetle bir alakası olduğunu düşünmüyorum artık ben Sinem Hanım.
Yok zaten de hani üstümüze yıkılmış ya. <laughs>
Evet. Peki biz de Doğa'ya buradan çok selam gönderiyoruz. Doğum günü kutlu olsun Doğacığım. Sınavda da çok başarılı olmanı ümit ediyorum. Çok başarılı olmazsan da beni ara. <laughs> Sinem Hanım, kelimelerle aranız nasıl?
Kelimelerle aram iyi.
Hı hı.
Yani yayında da ipleri anlatırken düzgün anlattığımı söylüyor hanımefendiler.
Evet.
Bakalım yani bildiğimiz yerden denk gelirse.
Hadi inşallah, inşallah ip şiş falan sorar.
<laughs> Yok canım, o kadar da değil.
<laughs> Başlayalım mı?
<laughs> Başlayalım.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor.
Klasik Türk müziğinde kullanılan birleşik bir makam.
Harf alayım.
Tabii. Buyurun. C. Kızı vardır bunun. Türk şarkı öyle değil mi?
Acem.
Acem doğru cevap. <laughs> Cehaletle verilmiş ipucu. <laughs> Dört harflerle devam ediyoruz. Gastronomiden geliyormuş. Ay bir gelene bakın. Buyursunlar. Yazın habercisi olan mayhoş bir meyve.
Erik.
Erik doğru cevap. Beş harflerle devam ediyoruz. Anatomiden geliyor bakalım soruya. Atardamar sözcüğünün Fransızca kökenli eş anlamlısı.
Harf alayım.
Aldık bir tane. R. Ana nokta nokta. Başına bir sesli koyun. Ha.
Artos falan diyesim geliyor. <laughs> Harf alayım.
Artos.
<laughs>
<laughs> T.
İyi ama.
Deyin bari.
<laughs> Bir harf daha alayım.
<laughs> Bir harf daha aldık. R.
Artar.
Durdurun uydurun artık.
Artar.
Değil.
Arter.
Arter doğru cevap. Beş harflerle devam ediyoruz. Yapım eki almış. Türkçe kökenliymiş efendim şimdi gelen. Bakalım. Binalarda atık suların merkezi kanalizasyona iletilmesini sağlayan boru hattı.
Ana hat.
Hiç o kadar gitmeyin ya.
Kanalizasyona iletilmesine.
Binalarda su nereden efendim kanalizasyona iletiliyor?
Borudan. Kanal.
Değil. Balkonu yıkadınız.
Evet. Gider.
Gider doğru cevap.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, altı harflerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. Sıkıntı veya güçlükle yapılma durumu. Zorluk, güçlük.
Eziyet.
Değil. <laughs> Değil.
Güçlükle yapılma.
Çok nokta nokta durumda kaldım. Bana yardım edebilir misiniz?
Harf alayım.
Harf alarak başlayalım. Ü.
Güçlük.
Değil. Aa, ben diyorum güçlüğü.
Ay evet.
Evet.
Sıkıntı veya güçlükle yapılma durumu.
Arapça kökenli.
Zorluk, güçlük.
Ya bir nokta noktamız var.
Külfet.
Oh, değil.
Ben yokum. Harf alayım.
Harf aldım.
<laughs>
Ş.
Düşlük, küşlük.
Ne?
Düş.
Hayır.
Yok, harf alayım.
Aldık bir tane daha.
Müşkül.
Müşkül doğru cevap.
Neler saçmaladım. <laughs>
Hiç saçmaladığınızı düşünmüyorum. <laughs> Efendim altı harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. Başkaları tarafından bilinmesi sakıncalı görülen bir gerçeği saklamaktan vazgeçip açıklama.
Ben.
Değildir inşallah.
Yumurtlamak geliyor aklıma.
Gibi bir şey ama öyle değil. Bu
Harf alayım bir tane.
peki alın. Aldı, verdiler zaten.
İtiraf.
İtiraf doğru cevap. 7 harflere geçtik. Yapım eki almış, Türkçe kökenli. Gelsin bakalım. Uzunlamasına çubuk şeklinde desenleri olan kumaşları niteleyen bir sıfat.
Ekoseli.
Değil. <laughs> Ekose kare ya. Uzunlamasına çizgili doğru cevap.
Çizgili.
Ekoseli nereden çıktı?
Panikle bildim. <laughs>
Aynen. Resmen. Efendim 2900 puanımız var. Çok iyi bir puan bu. Yarışmanın tam ortasındayız. Şimdiye kadar 8 harf kullandınız.
İki harfimiz kaldı.
Maalesef 2 harfimiz kaldı.
İbrahim Bey çıtayı arşa bıraktı.
Aynen. 1 dakika 34 saniyemiz var. O biraz az. Bundan sonra koşacağız.
Tamam.
İki harfin ikisini de alırsak 19 saniye bırakmamız gerekiyor. O yüzden koşacağız dedim ya. Hızlı koşacağız <laughs> Sinem Hanım.
Yani eğlenelim ya. <laughs>
Aynen. Eğleniriz zaten acele ederken, hiç merak etmeyin. Devam ediyorum <laughs> izninizle.
Bakalım daha neler saçmalayacağız.
7 harflerdeyiz. Bir özel isim soracağız. Soralım. İstanbul Üniversitesi ve Sahaflar Çarşısı'nın bulunduğu İstanbul semti.
Beyazıt.
Beyazıt doğru cevap. Doğru cevap. Ne oldu, benim doğru cevap vermeme mi güvenmediniz? Allah Allah.
Kısık sesli mi söyledim?
Ne?
Kısık sesli söylemiş olabilirim belki.
Yok, ben söylemiş olabilirim. Rica ederim Sinem Hanım. <laughs> Efendim 8 harflerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. Silahlı kuvvetlerde personel, silah, araç gibi unsurların stratejik ve taktik amaçlı transferi.
Harf alayım.
Alın hadi. V. Hastayken de bir şey yaparlar. Yani bir doktora gitmeniz gerekir de önce başka bir doktor sizi nokta nokta eder.
Muayene değil.
Değil.
Silahlı kuvvetlerde personel, silah, araç gibi unsurların stratejik ve... Harf alayım.
Son harfiniz.
Alayım.
Evet istiyor. T. 19 saniye arttıracağız artık. Durdurun ister.
Muhteviyat gibi bir şey diyesim geliyor. Değil.
Sonu öyle. Sonu öyle. Başı da böyle bir göndermek gibi.
Transfer. İletmek. Personel, silah, araç gibi unsurların stratejik ve taktik amaçlı transferlere.
Bana ipucu söyleyin ya. Sınıra askeri nokta nokta yapıldı.
Sevk etmek.
Tek kelime yapın onu.
Sevk, sevkiyat.
Sevkiyat doğru cevap.
8 harflerdeyiz. Yapım eki almış Farsça kökenli tek kelime. Bakalım soruya. Kuru yemiş ve atıştırmalıkların konulduğu kap.
Çerezlik.
Çerezlik doğru cevap. 9 harflerdeyiz. 2 kelime istiyoruz. Gelsin bakalım nasıl bir soru. Farsça kökenlisi aşiyan olan söz dizisinin Türkçe karşılığı.
Hiç yok bende aşiyan.
Vallahi mi?
Harf alayım.
Aldık. Bitti zaten.
Bitsin.
Evet. Ş. Oğlum bir tane daha.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Tabii ki. Y. Güzel yerden geldi Y.
Aşiyanın ne demek olduğunu hiç bilmiyorum. O yüzden harf alayım.
Aldık bir tane daha. S. Alın bir tane daha.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Heh.
Patladık.
<laughs> Yok yok patlamayın.
<laughs>
Başına bir sessiz harf koyun onu.
Kuş diyesim geliyor.
Deyin efendim.
İşte kuş nesi? Aşiyan, Farsça kökenli.
Kuş nesi olur efendim?
Kuş yuvası.
Kuş yuvası doğru cevap.
Altın bilezik.
Ne?
<laughs> Altın bilezik.
<laughs> Güle güle kullanın.
<laughs> Teşekkür ederim.
Efendim 8 saniyemiz var, o yüzden laps diye o şeye basmanız gerekiyor. İki kelime şimdi istediğimiz cevap. Bakalım soruya.
Harf alayım.
Denizin dibine inebilecek özel donanımla su altında çalışmayı meslek edinen kimse.
Denizaltı, dalgıç, kimse, adam, balık adam.
Kimse. Ha. Ha. Balık adam doğru cevap. 10 harflerdeyiz. Birleşik bir kelime, aynı zamanda da bir sıfat efendim. Bakalım. Yazılı dünyayla derin bağ kuran kişiler için kullanılan bir söz.
Harf alayım. Süreyi unuttum. Yazılı dünya ile derin bağ kuran kişiler için kullanılan bir söz.
O kadar hiç kurdu değil.
Kitap kurdu. Kitap sever.
Kitap sever doğru cevap. Son soru geliyor. İki kelime istiyoruz cevap olarak. Bakalım nasıl sormuşuz.
Harf alayım. Geç mi kaldım? <laughs>
Öne çıkan, dikkat çeken, önem arz eden anlamına gelen bir tabir.
İki kelime.
B güzel yerden geldi. Aslında bu böyle şey gibi, tekerleme gibi. Yani tekerleme gibi demeyeyim ya. Yani şey, arka arkaya söyleniyor zaten.
Öne çıkan, dikkat çeken, önem arz eden.
İşte mesela nokta nokta kitaplar var. Herkesin okuduğu. Evin nokta nokta eksiklerini aldık. Önemli nokta nokta aman belli başlı olacaktı.
Belli başlı.
Gerçekten üzgün alkış. Hiç istemediğimiz bir yerde geldi. 6300 puan kaldı bize.
Benim favorim zaten 5 numara.
Sizin favoriniz 5 numara mı?
<laughs>
Aa, niye?
Yani çok başarılı olacağına inanıyorum.
İbrahim Bey o kadar başarılı gelmedi mi size?
Ay, İbrahim Bey zaten çok başarılı da.
<laughs> Siz Ersin Bey'e güveniyorsunuz.
Oğlumuz daha başarılı olacak gibi geldi bana.
Oğlumuz. Hadi bakalım hayırlısı.
<laughs>
Ayaklarınıza sağlık. Çok tatlı oldu gerçekten sizinle tur.
Teşekkür ediyorum.
Bence iyi de gidiyordunuz ama bir yerde saldınız. Niye saldığınızı bilmiyorum.
Ya zaten salmaya gelmiştim, eğlenmeye gelmiştim.
<laughs> Sinem Hanım ayaklarınıza sağlık.
<laughs>
İyi ki geldiniz.
Teşekkür ederim.
Yine karşılaşırız inşallah.
Teşekkür ederim. İnşallah.
Hanımlar beyler Sinem Hanım alkışlarla yerine uğurluyoruz ve dördüncü yarışmacımız geliyor.